Herkese selam arkadaşlar. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar dilerim. Bugün BİM 19 Mart Salı Aktüel kataloğunu hep beraber teker teker inceleyeceğiz. İç çamaşırı, gıda, temizlik ürünleri ön planda. Haydi başlayalım. Caselli'nin taş detaylı sütyenleri 159 TL. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız indirimden önce sizler haberdar olursunuz. Seher Yıldızı boxerlarımız erkekler için 45 TL, large x large bedenleriyle. Dikişsiz kadın boxerlarımız 45 TL, small, medium, large, x large bedenleriyle. Caselli'nin kadın slipleri 39 TL, small, medium, large, x large bedenleriyle. Tutku markasının bikini slipleri kadınlar için standart bedende 25 TL. Comfort Family'nin kadın erkek çorapları 22,50. Comfort Family'nin kadın soket çorapları 7'li şeklinde 82,50. Comfort Family'nin sporcu taytı small, medium, large bedenleriyle 72,50 adet fiyatıdır arkadaşlar. Seher Yıldızı markasının kadın erkek atletleri 3-4 bedenleriyle adet fiyatı 45 TL. Elite Life destekli bustiyerlerimiz small, medium, large, x large bedenleriyle 65 TL. Kadınlar için Bato dantellilerimiz ekru, siyah ve somon renkleriyle 48,50, 40 ve 46 beden aralıklarıyla. Seher Yıldızı'nın Bato kadınlar için 5-6 numaralarıyla 29,50. Çocuk soket çoraplarımız 15 TL farklı renk seçenekleriyle. Kadınlar için soket çoraplarımız 19,75. Bunların da farklı renkleri bulunmaktadır. Seyahat çantamız 2'ye 19 santim çapında 159 TL. Bir farklı modeliyle seyahat çantası 5'e 12 santim çapında 129 TL. Bu da diğer farklı modelimiz. Seyahat çantamız 5'e 12 santim çapında 99 TL. Pofu markasının kağıt havlusu 12'li şeklinde 79,50. Gıda ve temizlik ürünlerine geçtik arkadaşlar. Banyo kesesi üstün dokuma doğal ipekten 39,50 ikili şeklinde. Yüz kesesi üstün dokuma doğal ipekten adet fiyatı 32,50. Nivea'nın el ve vücut kremi 250 milim şeklinde 69,50. Leonessa markasının renkli kişisel bakım seti adet fiyatı 45 TL. Omo Cold Power çamaşır deterjanımız 2470 milim şeklinde 129 TL.
Asperox markasının yüzey temizleyicisi 2,5 litre şeklinde 58,50. Vanish markasının leke çıkarıcısı 1800 milim şeklinde 125 TL. Mis bulaşık deterjanı 1+1 litre şeklinde 69,50. Bella markasının sıvı sabun çeşitleri 12,50 adet fiyatıdır arkadaşlar. Molfix'in bebek bezi ultra fırsat paketleriyle 262,50 4, 5 ve 6 bedenleriyle. Unibaby'nin bebek şampuanı 900 milim şeklinde 69,75. Savon De Royal markasının şampuan artı duş jeli 129 TL. Sek markasının yarım yağlı yoğurdu 5 kilo şeklinde 139 TL. Aknaz markasının az yağlı beyaz peyniri 1000 gramı 109 TL. Arkadaşlar, BİM'in bu haftaki ürünleri ve fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Torku toz şeker 5 kilo şeklinde 139,75. Sana margarin tereyağı lezzetinde 87,50. Efsane markasının Osmancık pirinci 5 kilo şeklinde 185 TL. Süperfresh markasının dondurulmuş pizza tostu 2 adet bulunmaktadır içerisinde 35 TL. Fiest markasının ince çıtır patatesi 1 kilo şeklinde 79,50. Gülsen markasının tahini 1000 gramı 125 TL. Tariş markasının pekmez çeşitleri 1300 gram şeklinde 87,50. Torku markasının yarım yağlı sütleri 4x1 litre şeklinde 117,50. 4 tane bulunmaktadır içerisinde arkadaşlar. Sek yarım yağlı tost peyniri 1500 gram şeklinde 269 TL. Bahçıvan markasının rende mozzarellası 125 gram şeklinde 39,50. Kerem markasının ballı kaymağı 200 gram şeklinde 9,5. Torku markasının küp şekeri 750 gram şeklinde 27,50. Şugetten markasının kakao tanecikli Alman çikolatası 29,50. Torku markasının altılı süt çeşitleri 180 milim şeklinde 49,50, kakaolu, çilekli ve muzlu. Etiform kızarmış kepekli ekmeğimiz ise 29,50. Arkadaşlar, ürünlerimiz bu kadar da kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum.